Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu ala rasulina Muhammed. Allahümme salli ala. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala. Evet değerli kardeşlerim, Rabbimize nihayetsiz, sonsuz kere hamdü senalar olsun ki cennet kapılarının açıldığı, cehennem kapılarının kapandığı ve şeytanların bağlandığı mübarek Ramazan-ı Şerif ayına bizleri ulaştırdı. Bundan dolayı Rabbimize sonsuz kere hamd ederiz. Rabbimizden niyazımız, ondan isteğimiz inşallah bizleri bu aya ulaştırıp burada topladığı gibi aynen böylece yarın yevmul kıyamette sevgili Habibi Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin Livaul Hamd ismiyle müsemma olan Sancar Şerifesinin altında inşallah hepimizi haşru cem eyler. Cennetiyle, cemaliyle inşallah hepimizi müşerref eyler. Değerli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif ayımızı inşallah sonuna doğru yaklaşıyoruz. Günler geçiyor. Rabbimiz bu aydan hakkıyla istifade edebilmeyi hem sizlere hem bizlere nasip eylesin. İnşallah itikaf ve nefis muhasebesi konusunu ele alacağız. Rabbim hakkıyla anlatabilmeyi inşallah nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, bildiğiniz üzere itikaf mescit veya mescit hükmündeki bir yerde, yani beş vakit namaz kılınan bir yerde Ramazan-ı Şerif'in son on gününde itikafa girmeyi ifade eden bir terimdir, bir ibadettir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Ramazan-ı Şerif ayının son on günü geldiği zaman buna devam ederdi ve sünneti kifaidir. Yani hiç terk etmemiştir. Medine'ye hicretinden sonra Allah Resulü bu ibadeti hiç terk etmemiştir. Önemli bir ibadettir. Bu sayede ne oluyor? Dünya işlerinden ayrılıyoruz, uzaklaşıyoruz, kendimizi Rabbimize yönetmiş oluyoruz. Erkekler cemaatle namaz kılınan bir yerde itikafa gireceği gibi kadınlar da değerli kardeşlerim evlerinin bir bölümünde, bir odada bu ibadeti yerine getirebilirler. Tabi bu ibadet esnasında maleyani, yani boş işlerden, kötü sözlerden uzak durmak gerekiyor.
Tefekkürle bu ibadeti Kur'an-ı Kerim'le, tefsir okumalarıyla, işte tövbe istiğfarla beraber bu itikafı yerine getirmemiz gerekiyor. Tabi bu itikaf uzun bir mesele. Yani itikafı bozan şeyler nelerdir? Bunlar ilmihal kitaplarında uzun uzaya anlatılmıştır. Biz daha çok nefis muhasebesi bölümünü inşallah ele alacağız. Bakınız değerli Müslümanlar, Hazreti Peygamber Efendimiz ne buyuruyorlar? Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İmam Müslim'in rivayet ettiği bir hadis-i şeriftir. Efendimiz aleyhissalatü vesselam اِذَا دَخَلَ الْعَشْرُ, Ramazan'ın son on günü girdiği zaman ne yapardı? Ehyel leyle. Geceleri ibadetle geçirirdi. Ve eygaza ehlehu, ailesini, ehlini, çoluğunu, çocuğunu uyandırırdı. Eşlerini uyandırırdı. Ve cedde, işi ciddiye alır, ciddiye, ciddi tutar. Ve şeddel mizara. Yani bizim ifademizle paçaları sıvardı. Son on gün gelince Allah Resulü ibadete daha da bir ağırlık verirdi. Tabi burada yani şöyle bir hikmet olabilir değerli kardeşlerim. Kadir Gecesi değil mi Ramazan-ı Şerif'te gizlenmiş? Çünkü Kur'an'ın indirildiği ay, Şehru Ramazanellezî unzile fihil Kur'an. O Ramazan ayı ki Kur'an o ayda indirildi buyuruyor Rabbimiz. Ve Efendimiz de Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son on gününde ve son on günün tek gecelerinde arayın buyuruyor. Bu vesileyle son on günün tamamında daha çok ibadet ederdi. Hatta öyle ki ayakları şişinceye kadar ibadet ederdi. Ve ona şöyle denildi Müslim hadisinde. Etekellefu hâzâ ve kad gafarallahu leke mâ tegaddeme min zenbike ve mâ teahhar. Ey Allah Resulü, niye bu kadar kendisini kendini yıpratıyorsun? Allah geçmiş gelecek günahlarını affetti. Niye bu kadar yoruluyorsun denildiği zaman ne buyururdu? Fekâle efelâ ekûnu abden şekûrâ. Ben Allah'a şükreden bir kul olmayayım mı buyururdu değerli kardeşlerim. Bakınız, bizleri bu kadar düşünen bir peygamberimiz var. Geceleri ayakları şişinceye kadar ibadet ediyor. E, dolayısıyla biz de ne yapmamız lazım? Şu mübarek Ramazan-ı Şerif'in günlerini ve gecelerini ibadette geçirmemiz gerekiyor. Bir Allah dostuna, doksan yaşını aşmış bir Allah dostuna şöyle dediler. Ya ömrünün sonuna ulaştın.
Ahirete gitmene az kaldı. Tabi o ibadete böyle gayret ediyor. Birazcık dinlensen, şu ahir ömründe birazcık frenlesen olmaz mı dediler. Nasıl cevap verdi? Siz dedi, siz dedi, yarışın sonuna yaklaşan bir atı hızını keserken gördünüz mü hiç dedi. At yarışıyor, sonunda finale gelmiş, hızını kesiyor. Böyle bir şey olur mu? Olmaz. Dolayısıyla ben de ibadetten, Rabbime kulluktan vazgeçmeyeceğim, son anda da daha fazla yapacağım buyurdum. Tabi burada Rabbimizin şu ayeti tecelli ediyor. Hicr suresinin doksan dokuzuncu ayeti, son ayeti. وَعْبُدْ rabbeke, Rabbine ibadet et, kulluk et, hatta ye'tiyekel yakîn, ölüm sana gelinceye kadar. Ölüm sana gelinceye kadar Rabbine ibadet et. Rabbim bu şuurda olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Şimdi değerli kardeşlerim, şöyle buyuruluyor. Hasibu enfusekum, kendinizi hesaba çekiniz, kable en tuhasebu, hesaba çekilmeden önce. Yani ahirette hesaba çekilmeden önce dünyadayken kendinizi hesaba çekiniz buyuruluyor. Bu bir rivayette hadisi şeriftir, başka bir rivayette Hazreti Ömer Efendimizin sözüdür. Kendinizi hesaba çekin, ahirette hesaba çekilmeden önce. Yine Rabbimiz Mü'minun suresinde şöyle buyuruyor. Efe hasibtum ennemâ halaknâkum abesen. Biz sizleri boş yere yarattığımızı mı zannediyorsunuz? Ve ennekum ileyna la turcaun. Ve bize döndürülmeyeceğinizi mi zannediyorsunuz buyuruyor değerli kardeşlerim. Yani Rabbimiz diyor ki ben sizleri başıboş yaratmadım. Bana döndürüleceksiniz, ona göre yaşayın. Dikkatli yaşayın. Emirlerime uyun. Yasaklarımdan da kaçının demek istiyor Rabbimiz. İnşallah şu mübarek Ramazan ayı hürmetine Rabbim emirlerine sımsıkı yapışan, yasaklarından da içtinab eden, kaçınan kullarından olabilmeyi hem sizlere hem bizlere nasip eylesin. Evet değerli kardeşlerim, nefis muhasebesi dedik. Geliniz şu mübarek ayda kendimizi hesaba çekelim. Bir check-up yaptıralım. Acaba ne gibi yanlışlarımız var? Acaba ne gibi hatalarımız var diye bir düşünelim ve o yanlışlarımızı inşallah şu mübarek ayda bırakalım. Günahlardan hicret edelim değerli Müslümanlar. Hocam hicret, günahtan hicret olur mu? Evet olur. Hicret sadece bir yerden başka bir yere gitmek değildir. Bakınız Buhari hadisinde Allah Resulü ne buyuruyor? Vel muhaciru. Muhacir kimdir?
Vel muhaciru, muhacir men hecere ma nehallahu an. Allah'ın nehyettiği şeyleri, Allah'ın Celle Celaluhu yasakladığı şeyleri bırakandır muhacir. Hakiki muhacir odur. Rabbimizin yasak ettiği işleri bırakandır. Bakınız değerli kardeşlerim, yine adalet timsali, adalet denince akla gelen Hazreti Ömer'den bir kıssa anlatacağım. Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh, Allah şefaatine cümlemizi nail eylesin. Nefsini öyle bir muhasebe ediyor ki şöyle yapıyor. Emirül Müminin, halife tabi kendisi, akşama kadar kapı kapı geziyor. Müminlerden kimlerin ihtiyacı var diye geziyor. Evlere ihtiyacı olanların rızıklarını kendi arkasında götürüyor. Kapı kapı geziyor. Ayakları şişiyor değerli kardeşlerim. Yoruluyor. Akşama kadar bu şekilde ihtiyaç sahiplerini gezdikten sonra ayakları şişiyor. Eve geliyor ve değerli kardeşlerim evde kırbacı alıyor, kendi ayaklarını dövüyor. Niye dövüyor? Diyor ki مَا فَعَلْتِ الْيَوْمِ. Ey ayaklar diyor, Allah için bugün ne yaptın? Hesap verin bakalım. Kendisini hesaba çekiyor. Ayaklarını döverek kendisini hesaba çekiyor. Bugün Allah için ne yaptın diyor. Yarın Allah sana soracak diyor. Benim için ne yaptın dediğin zaman konuşacaksın. Hesap vereceksin. Söyle bakalım bugün ne yaptın diyor. Bunu gören hane halkı, ailesi, hanımı, çoluğu, çocuğu hüngür hüngür ağlıyor. Bu şekilde kendisini hesaba çekiyor. Hocam bu konuda ayet var mı? Ayak konuşur mu? Evet, ayak konuşur. Yasin'de okuyoruz değil mi? Devamlı. Estaizu billah, bismillah. El yevme nahtimu ala efvahihim. O gün, o kıyamet günü ağızlara mühür vuracağız. Ve tükellimuna eydihim. Eller konuşacak. Ve teşhedü erculuhum bima kanu yeksibun. Ayakları yapmış olduklarına şahitlik edecek. Ellerimiz, ayaklarımız yarın kıyamet günü değerli kardeşlerim konuşacak. Şunu yaptı, şuraya gitti, buraya geldi diyecek. İşte o gün gelmeden önce geliniz şu mübarek Ramazan-ı Şerif ayında kendimizi hesaba çekelim. O büyük sahabiler öyle kıymetli ki değerli kardeşlerim, ayetlerden öyle etkileniyorlar ki bakınız Tur suresindeki şu ayet indiği zaman Estağfirullah, inne azâbe rabbike levâki', Rabbinin azabı gelecektir. Mâ lehu min dâfi', onu def edecek hiçbir şey yoktur ayeti indiği zaman Hazreti Ömer Efendimiz devesinin üzerinde dehşetinden düşüp bayılıyor. Etkileniyor. Kıyameti düşündüğü zaman etkileniyor.
Bizlere ne oluyor ki etkilenemiyoruz değerli kardeşlerim? Bir düşünelim. Niye etkilenmiyoruz? Halbuki müminlerin vasıfları Kur'an'da anlatılırken Estaizu billah innemel müminune, müminler öyle kimselerdir ki izâ zükürallahu vecilet kulubuhum, Allah'ın ayetleri okunduğu zaman kalpleri ürperir diyor Rabbimiz Enfal suresinde. Rabbimiz zikredildiği zaman kalpler ürperir diyor. Ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdetum îmânen. Onun ayetleri okunduğu zaman imanları artar diyor. Ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Rablerine tevekkül ederler. Bizlere ne oluyor da Rabbimizin ayetlerini duyduğumuz halde etkilenmiyoruz? Değerli Müslümanlar, bunun tabi bir takım farklı sebepleri olmakla beraber en büyük sebeplerinden bir tanesi günahlarımız. Günahlar ne oluyor? Kalbi karartıyor. Kalbi karartıyor ve etkilenmiyoruz. Bakınız değerli kardeşlerim, günahlar konusunda, günahlar konusunda öyle bir hicret etmemiz gerekiyor ki günahlar bizlere çok çirkin gelmesi lazım. Onlara yapmamamız gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'de buna şu şekilde misal veriliyor. Yusuf suresinde Hazreti Yusuf ahsenel kasas diyor Allahu Teala, en güzel sure, en güzel kıssa diyor. Bakınız Hazreti Yusuf'un günahlar karşısındaki tavrına bakın değerli kardeşlerim. Estaizu billah, bismillah. Ve le illem yef'al ma amuruhu. Züleyha validemizle olan kıssasını biliyorsunuz. Kur'an'da uzun uzadıya anlatılıyor. Hazreti Züleyha validemiz diyor ki ve le illem yef'al ma amuruhu. Ona emrettiğim şeyi yapmazsa le yuscenenne, ya zindana girecek ya hapse girecek ve le yekûnen mines sâgirin, ya da alçaltılanlardan olacak. Eğer dediğimi yapmazsa. Bir tarafta Allah'a isyan var. Haram bir fiil var. Eğer bunu yapmazsa zindana atacağım onu diyor. Hazreti Yusuf'un tavrı nasıl oluyor değerli kardeşlerim? Bakınız ne diyor? Günah karşısındaki tavrına bakın. Gale. Hazreti Yusuf diyor ki Rabbi sicnu ahabbu ileyye mimma yed'uneni ileyh. Rabbi, ey Rabbim, es-sicnu hapis, ahabbu ileyye bana daha sevimlidir mimma yed'uneni ileyh. Onların beni davet ettiği şeyden. Yani hapse girmeyi göze alıyorum. O hapse girmek bana onların davet ettiğinden çok daha çok sevimlidir diyor. İşte bizler de günah karşısında böyle olmamız gerekiyor. Bu şekilde tavır sergilememiz gerekiyor değerli kardeşlerim. Bakın şöyle demiyor. Ya Rabbi, yani mecbur kaldım, yapacak başka bir şey yok, mecburen bari hapse gireyim demiyor. Ne diyor? Hapis bana daha sevimlidir diyor. Günah karşısında. Günahtan o şekilde tiskiniyor.
Bizler de inşallah Rabbim bu şuuru bizlere nasip eylesin. Günahlar karşısında bu şekilde günahlardan hicret edebilmeyi, günahları bırakabilmeyi Rabbim inşallah hepimize nasip eylesin. Evet değerli kardeşlerim, Rabbimiz şu mübarek Ramazan-ı Şerif ayında yapmış ve yapacak olduğumuz bütün hayırlarımızı kabul eylesin. Rabbimiz günahlardan sakınabilmeyi, günahlardan hakkıyla içtinap, içtinap edebilmeyi hepimize nasip eylesin. Rabbimiz şu mübarek ay hürmetine, Ramazan-ı Şerif ayı hürmetine, koronavirüs bulaşıcı hastalığından başta memleketimiz olmak üzere bütün İslam alemini ve bütün mazlum insanlara Rabbim muhafaza eylesin. Rabbimiz bu hastalığın def edilmesi için çalışan, başta sağlık görevlilerimiz olmak üzere bütün çalışanlara Rabbim yardım eylesin. Rabbim sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eylesin. Rabbim yapmış oldukları çalışmalarda kendilerini muvaffak eylesin değerli kardeşlerim. Rabbimiz şu mübarek Ramazan-ı Şerif ayı hürmetine en kısa zamanda bizleri tekrar camilerimize, cemaatlerimize, cumalarımıza kavuştursun değerli kardeşlerim. Rabbimiz Ramazan-ı Şerif ayı hürmetine bizleri camisiz, camilerimizi, minarelerimizi ezansız ve hepimizi vatansız ve bayraksız bırakmasın. Rabbim hepinizden razı olsun. Rızaen lillahi teala'l Fatiha.